Abi boşalttıracağım.
Karabiberim. Kız sen babadan gülmedin. Seni kocadan güldürelim bari desek. Okuldan koca olarak kimi seçersin kız?
Ay Neşe alemsin ya. Şu halimle bile güldürdün beni.
Ben de benim beşik kertme okulda surat yaptım. Ama ne yapayım, o Elçin kara kedisi tribünden sahaya şişe atıyor. Ben bugün bir mesaj atayım da kalp sahamıza yağmur yağmasın.
<clears throat> Ne yapıyorsun Cimbom ya?
Ya versene, bir mesaj atacağım.
Tamam Cimbom tamam. Sonra atarsın. Bak işimiz başımızdan aşmış zaten. Saçların güzel olmuş bu arada.
Beğendin mi? Sana da belki bir gün sarı yaparız. Sarı siyah boz baykuş olursun.
Hı.
<laughs>
Aferin çocuklar. Tüketin, tüketin, büyüyün. Alın verin, ekonomiye can gelsin. Okulumuzun ekonomiciği canlansın, canlansın, semirsin, kazık kadar olsun maşallah. Hadi yiyin, yiyin. Zeki yavrum, sen de yesene. Bak süzülmüşsün evladım. Ya.
Sultanım, Milli Eğitim İlçe Müdür Muavini teşrif ettiler.
Efendim Hasan Paşa. E niye telefonla aramadın?
Aradım ama açmadınız.
Ah, ha, bir titreme hissettim ama bu varoşları görünce tiksintiden dolayı bir iç titremesi zannettim. Neyse, nerede o kasıntı herif?
Odanızda bulamayınca benimle beraber geldi. Burada.
Ah, müdür yardımcıcığım, hoş geldiniz efendim, şeref verdiniz. Lütfen kusura bakmayınız efendim, sizi böyle kapılara kadar karşılamak isterdim ama bir eğitimci dediğiniz tabii öğrencilerin arasında olmalı değil mi? <laughs>
Teşekkür ederim. Hoş bulduk Esma Hanım.
Buyurun odama geçelim.
Yok sorun değil. Burada da görüşebiliriz. Zaten ben sizinle birlikte depremzedelere yardım da yapan bu öğrenci arkadaşlarımızla tanışıp bitirmek istedim.
Depremzedelere yardım için teşekkür etmek mi? Ah, çocuklar, Milli Eğitim Müdür Yardımcıcığımız sizlerle tanışmak istiyor. Gelin, gelin. <laughs>
Bu ne ya?
Abi hakikaten bu kadar da olmaz.
E abi gidip söyleyelim bu fikri biz bulduk diye.
Gerek yok Neşe. Biz yaptık diye bağırdıktan sonra yardım etmenin ne anlamı kalır ha? Bırak teşekkürü onlar alsınlar. Üşümüş iki tane çocuğa yardım etmenin mutluluğu yeter bize.
Demek ki yardım işini akıl edip hayata geçiren çocuklar bunlar.
Evet, yani benim önderliğimde. İşte böyle de yardımsever insanlarız işte, ne yapacaksınız? İnanın deprem olduğundan beri oralardaki insanları düşünüyoruz ve çok üzülüyoruz hep beraber. Böyle havyar yerken hatta böyle boğazımız düğüm düğüm oluyor. <laughs> Değil mi çocuklar? <laughs>
İyi de hocam biz ne yardım yaptık ki? Hiçbir yardım falan yap... Anlamadım da ben.
Sen anlamayı ver çocuğum.
O kadar yardım etti, kendini böyle parçaladı ki uykusuz kaldı. Beyni sulandı herhalde. <laughs> Saçmalıyor işte, baksanıza.
Milli Eğitim olarak sizinle ve depremzedelere yardım eden bu öğrencilerimizle büyük gurur duyduk doğrusu.
Rica ederiz hocam. İnsanlık görevciğimiz.
Ayrıca yardım alan depremzedeler de bizzat gelip size teşekkür etmekten büyük mutluluk duyacaklar.
Değil mi, değil mi? Ne? Bizzat mı? Depremzedeler buraya gelip bize teşekkür mü edecekler? O zaman şöyle yapalım. Hasan Paşa, bahçenin arkasına alalım. Ayakları da çamurludur. Yani şey yapalım. Yorgundur onlar. <laughs> Yorgundur. Buraya kadar yormayalım biz onları.
Hayır hayır yok, yanlış anladınız. Onlar gelmeyecekler. Bizzat siz gideceksiniz deprem bölgesine.
Ne? Nasıl yani? Ne diyorsunuz siz tatlım? Yani ne diyorsunuz müdür bey?
Biz düşündük ki böyle yardımsever bir okulun müdiresi olarak bizzat yardımları depremzedelere teslim edip hafta sonunda da onlarla birlikte çadırlarında güzel bir gün geçirmeniz sizi çok mutlu edecek.
Çadır mı? Allah'ım sana geliyorum.
Ayrıca bakanlık olarak her şeyi ayarladık. Bütün her şey tamam. Hafta sonu Van'a gidiyorsunuz. Tabii yardımları toplayan bu şirin öğrencilerle birlikte.
Hocam bizim doğunun doğusunda ne işimiz var ya?
Tırnak içinde belirtiyorum hocişkom. Yani imkansız, impossible yani.
Milli Eğitim'in kararı var. Depremzedelere yardımları bizzat götüreceksiniz. O kadar.
Arkadaşlar, orada havalar çok soğuktur şimdi. Aman sıkı giyin de üşütmeyin.
Allah'ım istemiyorum bu da.
Hey pardon.